Yapın. Siz hazırım dediğinizde ben de hazır olmuş olacağım.
Hazır mısın? Şöyle biraz peçete koyayım.
Siz hazırlığınızı yapın lütfen. 270 baraj ödülünüz biliyorsunuz. En az 270 yemelisiniz. Baraja kadar salata, ayran, ekmeğiniz falan bitiyor. Ne zaman başlamak isterseniz başlayabilirsiniz. Ekmeğinize, salatanıza ve ayranınıza. Hazır mısınız efendim?
Bir başarılar alayım. <laughs> Tamam.
Evet, ben size hazırım dedikten sonra zaten başarı dileyeceğim. Hazır mısınız?
Hazırım şu an.
Buyurun efendim, başarılar diliyorum.
Kalkıyorum.
Evet, Çöp Şişçi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Yeni bir yayın, yeni bir misafirle daha karşınızdayız. Evet, genç bir kardeşimiz. Kendisi Balıkesir'den buyurup geldi. Evet, buraya yarışma başlangıcında tamamıyla eğlencesine, merakına geldim dese de gayet güzel ve iştahlı başladı. Evet, yani bir nevi kendini denemeye gelmiş bir misafirimiz ama çok güzel başladı efendim. Umarım yapar, bu denemesinin karşılığında istediğini elde eder. Evet, Mutlu Bahar merhabalar. Sevgi Aksu hoş geldiniz. Gülcan Can İzmir'e selamlar. Sermin Çavuşlu hoş geldiniz efendim, merhabalar. Rakibe Süleyman merhabalar. Sümeyye Gürsel selamlar. Havva Ülkü selamlar. Zamira Januzakova merhabalar. Evet, Makedonya'ya selamlar Rakibe Hanım. Evet, Özcan Genç selamlar. Turgay Yeşilay Almanya'ya selamlar. Murat Günay hoş geldiniz efendim, selamlar. Evet, Gülsüm Tosun hoş geldiniz. Meryem Akşit selamlar efendim, hoş geldiniz. Havva Ülkü selamlar, hoş geldiniz. Evet, değerli Facebook takipçileri, yayını üye olduğunuz grup sayfalarında lütfen bol bol paylaşın efendim. Özellikle grup sayfalarında. Çünkü şayet yarışmacımız rekoru kırar ise sizler de 5 çeyrek altın ödülü kazanabilirsiniz. En çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü oluyor biliyorsunuz ama yarışmacı rekoru kırar ise. Bu yüzden bol bol paylaşın efendim. Evet, Akuen Auto bizim sadece yerimiz Denizli'de efendim. Çöpçü Mehmet ailesi olarak Denizli'de hizmet veriyoruz. Başka hiçbir yerde yerimiz yok, alakamız yok. Abim ben birazdan ilavelerini attıracağım yavaş yavaş pişsin diye. Ayarı iyi mi bu pişkinliğin? Aynı şekilde mi gelsin? Tamam. Adem Bey bir 30 tane daha attıralım. Bundan fazla pişsin. İyice çeksin kendini. Tamam.
Evet Atakan Ay merhabalar. Ben yine az attıracağım ilaveleri. O çok pişkin etle orta pişkin etin farkını görün diye. Fikriniz değişirse ilaveleri yine bu şekil pişirelim efendim. Çiğnemesine rağmen çok güzel gidiyor, onu belirteyim. Evet Kamil Özkan selamlar. Evet Mehmet Erdoğan hoş geldiniz. Murat Akdoğan hayırlı günler. Evet Muhammed Derin saygılar efendim selamlar. Mehmet Karatepe Adana'ya selamlar. Evet Bilal Söylemez Bursa'ya selamlar. Evet, henüz 3 dakikanız doldu. Güzel gidiyorsunuz. Evet, çiğnemesine rağmen çok güzel bir iştahı var, onu belirteyim. Ama umarım tıkanmaz. Böyle devam eder sonuna kadar. Cengiz Mutluoğulları selamlar efendim. Metin Yıldız selamlar. Gökhan Güleş teşekkürler. Cumali Següteri gaza geldi demiş. Yo gayet güzel. Evet, Aslan Sahbazov çok hızlı yiyor. Bence tıkanır kazanamaz demiş. İnşallah tıkanmaz efendim. Tabii yarışmacı nasıl isterse gidebilir. Normale göre bayağı bir hızlı gidiyor. Doğrudur. Evet salata, ayran ve ekmek en geç 270'te bitmeli. İstediği zaman başlayabilir bunlara. Şu dakika, bu dakika diye bir zorunluluk yoktur efendim. Evet değerli misafirler, yayını gruplarda paylaşalım. Özellikle üye olduğumuz grup sayfalarında lütfen yayını bol bol paylaşın. Tekrarlıyorum, en çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü var. Grup sayfalarında bol bol paylaşana şayet rekor gelirse. Abim bu arada etimiz nasıl, bir el işareti yapman yeterli. Pişkinliği falan iyi mi?
Biraz yapacağım.
Tamam, ben ilaveleri biraz daha pişirttireceğim. Yine size soracağım. Eğer fark hangisi daha iyi geliyorsa ona göre gidelim. Evet değerli misafirler, bu arada biz neden üstüne basa basa pişkinliği özellikle soruyorum? Çünkü yarışmacılara soruluyor yarışma öncesi, belirtiliyor. Nasıl isterseniz öyle geliyor yani etler. Evet buna rağmen bir daha bir daha soruyoruz fikirlerinin değişme ihtimaline karşılık. Evet önündekiler biterse ilk 100 bitmiş oluyor. Sonra bir 30 daha ilave geliyor. Parça parça gelecek. Evet beyefendinin hızını görmüş olduk. Hızına göre yetiştirecek şekilde ilavelerini sunacağız. Adem o 30'u çevirdikten sonra bir 20 daha atsınlar. Pişe dursun, tamam mı? Söyleyin şimdi.
Evet, değerli misafirler, her bir çöp 10 gram. Altı gelir üstü gelmez. Birçok yayında dile getiriyoruz. En fazla geleceği 10 gramdır efendim, onu söyleyeyim. Bu da pişkinliğinden değişebilir. Çok aşırı kurutturup pişirirseniz 7,5-8 gramlara kadar düşebilir. Orta pişkin olursa daha gramajlı gelebilir. Songül Murat, yaşımlarınız düşüyor bizlere. Alt ekranda görüyoruz. Evet, Kilisli Ali, Kilise selamlar efendim. Kader Gül merhabalar. Evet, Koray X Large abi hangi ülke? Uganda'da kabile reisiyim. Bütün kabilenin yemeğini yedim demiş. Koray kardeş kendi başını ye. Nasıl bir kabileyse bu sesini çıkartmıyor. Kabile reisiymiş de bütün yemeği o yemiş de. Ulan kabile itiraz edin. Nasıl kabilesiniz? Hakkınızı arayın. Evet, böyle bir reis olmaz olsun.
Evet, bu gaz vardı, onu kurtardık, iyi oldu. Evet. Biraz ince gaz oldu.
Evet, Hüseyin Demirözer. Diyarbakır'dan abisiyim ben, rekor kesin geliyor demiş. İşlemiyorsunuz abim memleketinde. Evet, asker mi? Eyvallah, saygılar. Sizde de asker duruşu var, söyleyeyim. Sizler ne kadar o yapınız var yani.
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, Hüseyin abi Diyarbakır'a selamlar. Özellikle sizlere selamlar. Rabbim hayırlı görevler versin efendim.
Diyarbakırlı olduğunu söylersin.
Evet, ben de Diyarbakırlıyım bu arada Hüseyin abi. Evet, umarım memleketimizden memnunsundur. Bizim memleket yabancıyı çok sever. Dışarıdan gelmiş insanları çok sever. Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki de. Orada yaşayan bir askerimiz olarak, bir vatandaşımız olarak siz daha iyi bilirsiniz. Evet, Hüseyin Demirözer, Silvan abiciğim. Doğma büyüme Aydınlıyım bu arada. Aydın'da doğdum, büyüdüm. Aydın'da yaşadım. 8 yıldır Denizli'deyim. Mücahit Karapınar. Saygılar efendim, Ankara'ya bizlerden de selamlar.
Evet Hüseyin Demirözer 9. yıl buralı olduk artık. Aynen abi 9 yıl maşallah. 9 yıldır bir fiil Diyarbakır'da mı? Yoksa Güneydoğu'da mı? 9 yıldır Diyarbakır'da. Vay be, helal olsun. Evet abi sen artık bizim suyumuzdan içmişsen sen bizimsin. Biz seni vermiyoruz dışarı. Hüseyin abi. Ona göre ha. Evet arkadaşlar. Çok şükür eskisi gibi değil. İnsanların artık Diyarbakır'a, Güneydoğu'ya bakış açısı gerçekten değişti. Evet, al bayrağın dalgalandığı her yer vatanımız. Çok şükür Diyarbakır'da da o yüce al bayrak dalgalanıyor. Bayrağımız dalgalanıyor. Hepimizin bayrağı. Bir Diyarbakırlı olarak bunu canı gönülden söylüyorum ki ben de buralarda doğdum büyüdüm. Ege'de doğdum büyüdüm. Buranın ekmeğiyle büyüdüm. Evet, buraya 7 kız verdik. 7 eniştemiz buralı. Halalarımın birçoğu buradan evlidir. Amca çocuklarımdan, amca kızlarımdan buradan evli olanlar çoktur. Evet, bizim de birçok eniştemiz buralı ki bir eniştem de Denizlilidir. Evet. Diyarbakır'da bizim, Şanlıurfa'da bizim, Balıkesir'de bizim, Aydın'da bizim, Denizli'de bizim. Evet, Abidin Koçak, Kırşehir'e selamlar efendim. Baş tacısınız. Abim yavaşladım bu arada. 10 dakikan geçti, son 40 dakikan, onu da hatırlatayım. <clears throat> Ben gönlümü sana ben öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kirvem, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirvem, nasıl edeyim? Söyle ne edeyim? Abim son 39 dakika.
Azıcık daha batırmam gerekiyor. Biraz da biraz
130 Adem. Evet, o ilaveleri de hem ısıtalım, soğumuştur, hem biraz daha pişmiş olur.
Tamam.
Abi gidiyorsun. Baş tacısın, eyvallah, saygılar. Sağ olasın.
Ayran alabilir mi?
Tabii abi. Evet, Hüseyin Demirözer abiniz demiş ki eskiden 13 Ayvalık tost rekoru vardı, artık yaşlandı demiş.
15. 15.
15.
Hı hı.
Evet, şimdi Ayvalık tostu yok. Şimdi ayva yiyor abi. Ayvanın ta kendisini yiyor yani. Şimdi burada çöp değil ha. Ayva yiyor burada. Ha, ayranınızı söylemedim. Çocuk getirsin. Ahmet Bey, bir ayran verir misiniz size zahmet? Ramazan Süslü selamlar kardeşim. Abi sen devam et istersen, çok bekletme kendini. Evet, 130 önündekiler bitersin.
Ayran içeyim ben.
Ahmet Bey biraz hızlı. Evet, Batuhan Eski demiş ki çöpşi ayakta yiyebilir miyiz diye. Tabii ki de kardeşim, istersen amuda kalkıp bile yiyebilirsin. Yani kafa üstü ters bir vaziyette bile yiyebilirsin. Yani yeme şekline kesinlikle karışmıyoruz.
What is
Evet, 130 oldu abi. Bunlar biraz daha kurudur ilk gelenlere göre. Çiğnemeyle başladı. Evet, Sercan 01 yarışmadayken masadan kalkıp gezmek, geri oturmak oluyor mu? Evet kardeşim, kalkıp gezebilirsin. Hatta ve hatta halay bile çekebilirsin. Tabi harmandalı da olabilir yani. Ha, horon da tepebilirsin canım kardeş. Hiç sıkıntı yok. Evet, Gülnar Hüseyinova, Bakü'ye selamlar efendim. Filiz Güneş Yıldırım selamlar. Evet, Oğuzhan demiş ki enişteme selamlar. Evet, 15 dakikası doldu. Önündekiler biterse 130 bitiyor. Evet, Ramazan Süslü teşekkürler.
Evet, yarışmada lavabo izni var mı? Hayır, kesinlikle yarışma anında lavabo izni yok. Evet değerli misafirler, birçok yayında belirtiyorum.
Sağ
Lütfen tüm insani ihtiyaçlarınızı yarışma öncesi giderin. Hele yarışma anında abi lavaboya gideyim, abi acil ihtiyacım var. Maalesef olmuyor.
O Esra'ydı galiba.
Esra'ydı, yutuyordu.
Vallahi.
Sizin şu anki dakikanızda 250'leri yiyordu o bu dakikalarda.
Vallahi ben onu tebrik ediyorum ya. Tebrik ediyorum çocuğu.
Serkan Yıldız buyur abim benim. Gözden kaçmıştır, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, 16 dakikamız doldu sayılır. Son 34 dakikamız. Önündekiler biterse 130. Evet Aysun Tekin, herkes katılabilir. Evet, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler. Evet, başvurmak isteyenler 505 002 20 20 işletme numaramız. Numaralar aşağıda yazıyor. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye lütfen mesaj yazın. Evet, mesajınıza en kısa sürede geri dönüş sağlanır. Evet Mustafa Bey, 50 dakika süre var. Sermin Hanım Facebook yayını açık şu anda. Kral var mı isteyin? Hızlı başlayıp çiğnemek dense sakin başlayıp yutsaydın hem daha hızlıydın hem bu kadar doyduğunu hissetmezdin. Çünkü her ne kadar hızlı olsan da çiğniyorsun. O çiğneme yavaşlatıyor. Ve doyurma hissini çok çabuk getiriyor. Evet bu arada abi 15 ayvalık tost yemiş zamanında. Evet arkadaşlar, kesinlikle doğrudur. Kesinlikle yemiştir. Ama yediği tost daha çok hamur işi olduğu için Etle kıyaslanamaz. Yani hamur işi karbonhidrat besin değeri barındırıyor. Et ise protein efendim. Protein karbonhidrata göre çok çok ağırdır. Evet, et özünde zaten ağır bir besin kaynağı.
Ben de bana götüreyim.
Adem, kart verir misin? Adem, kart. İki tane. Evet, Evren Eti İstanbul Sancaktepe selamlar. Mehmet Kaya hoş geldiniz adaşım. Saygılar, hürmetler. Evet değerli misafirler, yarışma hakkında tekrarlıyorum. Genel detaylı bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler. Ekranda gördüğünüz 505 002 20 20 şu numaraya WhatsApp'tan yazılı iletişim kurun, bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Biz size bütün detayları olduğu gibi atarız. Evet değerli misafirler, 505 çift 02 20 20. Bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız yeterlidir. Yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak istiyorsanız. Evet, Yahya attı. Diyarbakırlıyım kardeşim. Ahmet Bey. Evet, Emre Tilki, İzmir şubemiz yok. Evet, birçok şehirde şube isteniyor. Birçok mesajla karşılaşıyoruz. Evet abi, İstanbul'a aç, Antalya'ya aç, İzmir'e açın, Eskişehir'e, Bursa'ya, Afyon'a. Evet değerli misafirler, kesinlikle ilerleyen zamanlarda büyümeyi, şubeleşmeyi tabii ki de düşünüyoruz. Ama bu şu an için çok erken. Çünkü öncelikle sağlam bir altyapı lazım bu işte.
Yandan göstersene.
Bu iş tamamıyla el işçiliği, makineye ve fabrikasyona dayalı bir işçilik değil. Tamamıyla el işçiliğine dayalı bir emek söz konusu olduğu için sağlam bir altyapıyla, evet sizler sayesinde çok güzel bir marka olduk, isim yaptık. Evet, şube açmak kolay iş, marka olmak zor iş. Evet, biz marka olduk, zor olanı başardık. Şube açma işi kolay iş ama sağlam bir altyapıyla efendim. Evet, böyle hemen çabucak şımarıp evet olduk artık müşteri bizi tanıyor, hadi patakülle şuraya açalım, şuraya açalım, şuraya açalım. Olmaz. Daha da kötü olur.
Sağlam bir altyapıyla her şeyin güzel bir zamanını bekleyip tabii ki de ilerleyen zamanlarda bizler de inşallah şubeleşeceğiz. Ama büyürken küçülmemek lazım. Eldekini de kaybetmemek lazım. Evet, biz önceliğimizi daha doğrusu Denizli şubemize, yani buraya veriyoruz. Çünkü burası bizim ilk göz ağrımız. Bizi bu konuma getiren, bu isme markaya ulaştıran yerimiz.
Evet Mehmet Usta.
Tamam mıyız?
Çöp şişlerin çok güzel. Eline sağlık.
Allah razı olsun.
Lezzetli.
Teşekkür ederim. Ama zor bir yarışma.
Zor, bayağı bir zor bir yarışma.
Evet.
Bizi aşıyor. Daha doğrusu beni aşıyor. Zorlamanın anlamı yok. Sen her zaman da dersin video çekerken. Tadına bırakmak lazım. Şu an tadını aldım.
Aynen.
Lezzetli, 10 numara. Ama midemiz buna müsait değil.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Özellikle beyefendiye. Sonunu çok güzel söyledi. Tadında bırakın. Evet, ben bazı misafirlerimize söylerim tadında bırakın diye.
Çok güzel.
Bu konuda beni yanlış anlayıp hemen yazanlar oluyor. Ya adamın iştahını kesiyorsun, niye bıraktırıyorsun diye. Hayır efendim. Belli bir yerden sonra çünkü anlık bir bulantı, tiksinmeyle sonu kötü olabilir. Tadında bırakın dediğim yarışmacı da gerçekten tadında bırakması gereken bir yarışmacı. Çünkü gitmeyeceğini ben de ve sizler de çok iyi biliyorsunuz. Bu yüzden beyefendi tadında bırakarak en güzeli yaptığını düşünüyorum.
İstersen
Teşekkür ederim bu arada abi. Yüreğine sağlık. İyi ki geldin, iyi ki tanıdık seni. Evet, sağ olun.
ben de
Değerli misafirler, işletme numaramız 505 002 20 20. Evet, yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım diyenler şu numarayı kaydetsinler. Aşağıda belirttiğimiz numarayı 505 002 20 20. Evet, bu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kursunlar efendim. Bilgi almak istiyoruz diye şu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kursunlar. Bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler. İlerleyen zamanlarda görüşmek dileğiyle.